Acaba nasıl?
Yani altın e, şimdi apayrı bir piyasa ama altını belirleyen, tamam, hani şimdi e, Orta Doğu, Hindistan gibi büyük ülkelerde hani bunun e, işte kişisel kullanımı, e, tüketiciye dönük e, tüketicinin beklentileri, eğilimleri var. Fakat diğer taraftan da e, şimdi yani bir istikrarsızlık olduğu zaman dünya çapında o zaman neye gidersiniz? Hangi ne kuvvet şey <laughs> görünüyor size? Ee, en güvenilir araç. Şimdi bir ara hani tamam e, e, Amerika Birleşik Devletleri veya şey e, işin içinde olduğu zaman işte e, herkes ya altına gider veya dolara. E şimdi bir de dolardan bu Trump'ın vergi politikalarından ve onun yarattığı belirsizlikten dolayı dolara da o kadar güven kalmadı. Yani tabii güven var ama yani bir azalma var. Belki e, en ufak bir diyelim hani şimdi işte Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasında Uzak Doğu'da veya Suriye'de bir şeyler tekrar olursa e, yani altına doğru, yani altın belki bir yıl öncesine göre ki olan talepten daha fazlası olur. Çünkü e, Amerikan dolarına karşı güven biraz düştü. E, Trump'ın politikalarından dolayı.